Baba, baba ben sana hiç zarar verir miyim? Baba ben bütün ümidimi kaybetmiştim. Ama, ama Thapki benim sana aslında zarar vermediğimi ispatladı. Ben sana zarar vermemişim. Yoksa babama zarar verdiğimi, ona, ona saldırdığımı düşünüyordum.
Bihaan,
Babamla konuşuyordum.
Tanrı'nın izniyle babam çok yakında iyileşecek ve e- e- eve geri dönecek Bihaan. Ondan sonra onunla fotoğrafına bakarak değil yüzüne bakarak konuşacaksın.
Bundan sonra ben Bihaan Pandey'i sana daha önce hiç davranmadığım gibi davranacağım. Bana samimiyet göstermene hiç gerek yok. Çünkü karşılığında sadece acı bulacaksın.
Aa, aa, bırak elimi, bırak elimi, çok yanıyor, çok yanıyor.
Benim acım ancak sen de acı çekince azalır. Ben sana çuf çuf tren diyordum. Çünkü seni kendime yakın görüyordum. Şimdi ise senden nefret ediyorum. Önceden beni sadece kekeleyerek konuşman sinir ediyordu. Ama şimdi, şimdi senin var olman bile rahatsız ediyor beni. O benim eşyam değil. Hayatta yaptığım en büyük hata, en büyük. Onu asla affetmeyeceğim. Ölse bile affetmeyeceğim.
Ne oldu?
Thapki. Sen, ben her zaman, her zaman seni aşağıladım. Sana kötü davrandım. Ama sen hala, şimdi babam, babam için beni,
Affet.
sen neden af diliyorsun?
Ben bu evde kalmak için sana yalan söyledim. Bu yüzden kalbin kırıldı ve sen dedin ki eğer ölsem bile seni...
Lütfen bir daha bunu söyleme. Thapki, ben cahil bir adamım. İşe yaramazın tekiyim. Aklım çalışmayı bırakınca hep her şeyi söylüyorum. Lütfen. Lütfen beni affet. Sadece bir kere.
Biliyor musun Bihaan? Aslında ikimizin arasındaki en büyük sorun da bu. Özür dilemek. Bazen sen benden sürekli özür diliyorsun, baba bazense ben. Bundan sonra birlikte olduğumuz sürece birbirimizden özür dilememeye çalışalım. Tamam mı?
Thapki, biz birbirimizi affettik. Ama babama bunu yapan kişiyi ben asla affetmeyeceğim. Asla affetmeyeceğim. Asla.
Onu ben de asla affetmeyeceğim Bihaan. Göreceksin. Çok yakında o kişinin kim olduğu ortaya çıkacak. Ben sadece bu, bu, bunun için senin yardımını istiyorum.
Benim için yaptıklarından sonra yardımımı geçti. Benden canımı iste.
Beni durdurmuştun. O zaman sen neden böyle konuşuyorsun?
Sana söz veriyorum. Bundan sonra her bir adımında senin yanında olacağım. Düne kadar tek başına verdiğin bu mücadeleyi artık beraber vereceğiz. İkimiz birlikte babam için adaleti sağlayacağız.
Ba- ba- bana o, o, o mektubu sen gönderdin değil mi? Ş- şey, ş- şimdi söyler misin? E- elinde ne, ne kanıt var? B- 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 beni buraya s- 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 sen çağırdın. N- neden konuşmuyorsun? S- s- sanırım s- s- sen başka birisin. Ben ben başka birini arıyordum.
Kimsin sen? Kimsin dedim sana? Uzak dur benden. Ne yapıyorsun? Kimsin sen? Bırak!
Thapki! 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 Thapki!
Bihaan!
Thapki neredesin? Thapki! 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 Thapki burada mısın?
Thapki! Thapki! Thapki!
Ah!
Thapki! Thapki!
Ah!
İyi misin sen?
Bihaan kaçıyor. Git ve onu yakala.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.